Koca bir arazide gördüğünüz tek bir ağaç belki sizi yalnızlığa sürükleyebilir. İşte o içine düştüğünüz yalnızlık sizin için bir fırsat olabilir. Zaten hep iki seçenekli değil midir hayat? Karanlığa düştüğün zaman ya sen de karanlığa gömülürsün ya da bir ışık yakar, yol olursun. İşte tam da burada başlar hikaye. Ya çoğalır destan olursun ya da boyun eğer yok olursun. Sizinle bir yok oluşun hikayesini paylaşmayacağız burada. Çünkü bizi bekleyen yardıma muhtaç o kadar çocuk var ki dünyada. Kimi uzak doğuda, kimi Orta Doğu'da, kimi de Afrika'da. Kimi yurdundan sürülmüş, kimi savaşlarda yetim kalmış, kimi de sömürünün pençesinde bir şefkat eli bekler bizden. Peki zalim kim dersiniz? Ya da mazlum kime dersiniz? İyilik yaparken kötülüğe de kapı aralayabilir mi insan? Ya eller uzaklara uzandığında en yakınınızdakilerin elleri boşta kalıyorsa? Dünyada zalim kovalarken ya kendi de zalim oluyorsa insan? Halbuki en yakınındakinden başlar merhamet. Bir elin uzaktayken bir elinde hemen yanı başında olmalıdır. İşte o gün meyve vermeye başlamış demektir o yalnız ağaç. Ve her meyvede yanı başımızda büyüyecek başka bir ağaç demektir. Gelin, iyiliği beraber büyütelim.